Siyaset bireysel özgürlükleri geliştirmenin bir vasıtasıdır, amacı değildir. Farabi'nin şehirle ilgili bir şeyi var. Güzel kaldırımlar yapabilirsin, güzel yollar yapabilirsin. İlgili maddesine baktığınız zaman orada da şu tanım var. Uygulanır diyor. Tabii burada gençlik ve sporu tutulu için gereken önlemleri almaktır. Esenlik, yol, kaldırım, geçit, meçit bunlarla çok uğraştığını
E, görüntüleri görme imkanınız olacak. Eğer bir kentte huzur istiyorsanız, eğer bir kentte e, vatandaşlarınızın rahatlıkla dolaşmasını istiyorsanız, belediye olarak sosyal projelere son derece önem vermeniz lazım. Bir çocuk niye hırsızlık yapar? Bugün eğer Ankara'da bir sosyal patlama yoksa, suç oranlarında ciddi olarak büyük şehirlere nazaran alt seviyede bulunuyorsa, yapılan sosyal yardımların ve sosyal projelerin bundaki etkeni çok olmuştur. İşte biz bu nedenle değerli arkadaşlar Ankara'da fakir ve fukaramızı aç bırakmak istemedik. Şu anda ekmek kahvaltı dağıtıyoruz. Beş ayrı noktada. Sosyal yardım projeleri kadar sosyal projelerde kent içerisinde önemli. Bunun için çocuklar, gençlik, kadın, yaşlılar ve engellilere mahsus yüz altmış beş tane proje yürütüyoruz. Sosyal ve kültürel proje. yüz altmış beş tane. Ve bu aynı e, yıl içerisinde e, ortaya çıkıyor. Buralarda da yediden yetmişe herkes her türlü ihtiyacını çok rahatlıkla karşılayabiliyor. E, verebilme imkanı veriyor. Çocuk tiyatromuzdan tutun. Şimdi bizim e, partide genellikle bir e, festivallere karşı çıkış vardır. E, boşa para harcamayalım diye. Aslında festivaller eğer ciddi anlamda yapacak olursanız kesinlikle boşa para harcanan yerler değildir. Yani bir eğlence olarak düşünmeyin. Hem vatandaşı e, belli noktalarda stresini atmasını temin etmek, hem kent ekonomisini ayağa kaldırabilmek için orada bol miktarda esnafa satış reyonları vermek, hem de belediyelerin yıl içerisindeki yapmış oldukları faaliyetleri belediyeye anlatmak için çok güzel birer fırsattır. Ee, görme özürlü arkadaşlarımız için kurmuş olduğumuz internet kafe, amatör spora vermiş olduğumuz önem en az profesyonel spor kadar olmalı ki bizde de öyle. Ama kesinlikle ve kesinlikle sporun içerisinde söylemek istediklerim bunlar. Tekrar ediyorum. Şefkat evleri koyduk, kurduk. Üç tane Ankara'da şefkat evimiz var.